Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok ama çok güzel bir kurabiye tarifi vereceğim. Çocuklarınızın çok seveceği, yerken çok eğleneceği bir tarif. Bu kurabiyelerimizin adı çıngıraklı kurabiye. Buyurun kurabiyelerimize başlayalım. 250 gram margarin. Bu kurabiyelerimizde maalesef ki tereyağı kullanamıyoruz arkadaşlar. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 yumurta, yarım su bardağı buğday nişastası, mısır nişastası da olabilir. 1 su bardağı pudra şekeri, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 paket vanilya, 5 su bardağı unla başlayın arkadaşlar. Un miktarı unun kalitesine göre değişebilir. Önce 3 su bardağı unla başlayın. Daha sonra ununuzu yavaş yavaş eklersiniz. Hamurunuz kulak memesi kıvamına gelince yoğurma işlemini bitirin. Hamurunuzu 15 dakika buzdolabında dinlendirin. Vaktiniz yoksa kurabiye hamurunu hemen açabilirsiniz. Tezgahın üzerine serdiğimiz pişirme kağıdının üzerine hamurumuzu alalım. Hamurun üzerine tekrar pişirme kağıdı yerleştirip merdane ile çok ince olmayacak şekilde açalım. Yeterince açtıktan sonra üzerindeki pişirme kağıdını alalım. Açtığımız hamuru dilediğiniz şekilde kurabiye kalıpları ile keselim. Ben 3 şekilde kestim. Yıldız, kalpli ve yuvarlak, videonun başında gördüğünüz gibi kalpli ve yuvarlak şekilde kurabiyelerim vardı. Bu hamurdan toplamda 3 tepsi kurabiye çıkıyor. Ben hepsini aynı şekilde yapmak istemediğim için ayrı ayrı kalıplar kullandım. Bir sonraki videomda bu hamurdan 8 farklı kurabiye tarifi vereceğim. Hamurunuzu çok fazla pişirmeyin. Çok fazla pişirirseniz kurabiyeleriniz çok fazla kurur ve dağılır. Kurabiyelerimizi önceden ısıtılmış fırında 160 derecede 10 dakika pişirelim. Daha sonra kurabiyelerimizi fırından çıkartalım. Ortasına şekerlerimizi doldurup 5 dakika daha pişirdikten sonra fırınımızdan alalım. Tamamen soğumuş olan kurabiyelerimizin arasına benmari usulü eritilmiş olan çikolatayı sürün. İçerisine istediğiniz şekilde pasta süsleri doldurup üzerine diğer kurabiyeleri yerleştirin. Çikolata tamamen donduktan sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.